For the first game in Europe, we made a good result away, and now full focus is on Thursday, and I hope we can celebrate going to next round in front of our fans. Evet, Avrupadaki ilk maçımızdı ve bu maçtan e, iyi bir sonuçla ayrıldığımıza inanıyorum. Şimdi bütün konsantrasyonumuz Perşembe günü oynayacağımız maçta e, ve umarım taraftarlarımız önünde bir sonraki tura geçmenin sevincini yaşarız. Normal our goal is to go in the group stage but we can take this step by step. We go first to win against Cluj in Thursday and after we will see. Evet öncelikli hedefimiz tabii ki gruplara kalabilmek. Bunun için mücadele gösteriyoruz. Fakat ilk e, ee, düşünmemiz gereken, konsantrasyonumuzu vermemiz gereken maç, e, kuluj maçı. E, maçlara adım adım bakmamız gerekiyor ve bu şekilde ilerlememiz. Uh, it's our first game of the season, so uh, and uh, we are still uh, trying to get used to the the new system of the coach. So uh, uh I think uh, uh we go in there, you know, yeah, getting a draw is uh, is a good start because we know uh,

daha doğrusu beraberliği iyi değerlend, iyi bir netice olduğuna inanıyorum. Şimdi evimizde oynayacağız ve sağımızda elimizden gelen en iyisini yapıp bu maçtan galip gelmek istiyoruz. Kendi performansıma gelince de tabii ki daha iyi işler yapabilirim, daha iyi oynayabilirim. Fakat belirttiğim gibi bu bizim hani sezonun ilk maçıydı. Bu şekilde. Yes. Uh, yeah. Like I said, uh, because uh, the coach, uh, they demand a lot from us. You know, even in training, the quality they demand f from us. So, and as a player, we demand uh, uh, a high quality uh, from ourselves also. So, um, uh, it's the first game. Yeah, like I said, and uh, hopefully the next game we're gonna give uh, all our best. And I will try to always do my best to help the team score goals, make assists. So I'm looking forward. Evet Hocamızın e, bizden sürekli her zaman e, en iyisini istiyor. E, bunu antrenmanlarda da görüyoruz. E, biz de oyuncular olarak kendimizden de beklentimiz bu yönde e, ve bunu en iyi şekilde sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. E, i̇kinci maçta da yine e, az önce belirttiğim gibi bu ilk maçımızdı. Şimdi ikinci maçımızı oynayacağız kendi evimizde, kendi taraftarımız önünde. E, elimizden gelenin en iyisini yapıp e, iyi sonuç elde etmek istiyoruz. Ee, ve ben de kendimden tabii ki e, takıma destek olabilme adına gollere asistler yapmaya her zaman istiyorum.